Güzeller içinde, keyfim yerinde, arasan da seni duymuyorum.
Hepinize selam arkadaşlar. Ben Jaack ve bugün sizlerle birlikte Roblox'ta Pet Sim 99'a kaldığımız yerden efsane, bombastik ve inanılmaz bir şekilde devam ediyoruz abicim. Bu videoda ne mi yapıyoruz diye soracak olursanız bu videoda görmüş olduğunuz şu tatlış bir tatlış fluffy cat'imizi tradeleyeceğiz. Biliyorsunuz ki bir önceki videoda Huge Painted Cat'le takas etmiştik ve ben win olduğumuzu, winlediğimizi düşünüyorum açıkçası. Bugün sizlerle birlikte bu görmüş olduğunuz huge pet'i tradeleyerek Titanic'e ulaşmaya çalışacağız dostum. Umarım Titanic alabiliriz diye düşünüyorum. Alamazsak da bir like atıp bir yorum yapıp bir de abone olup bildirimleri de açarsanız çok ama çok güzel olur. Yani onları da yapın ki dostlar. Yani desteklemek isteyen dostlarımız bizi o şekilde destekleyebilir. Gerçekten like'larınızda çok açım dostlar. Jaack'in kemik kitlesinde bu videoyu 100 like geçireceğine inanıyorum. Ve sizlere çok güzel bir haberim var. Ansızın yayınları açıyorum dostlar. Günü fark etmeksizin açıyorum, haberiniz olsun. Yayınlara da kaçırmamak için dediğim gibi bildirimleri açmayı kesinlikle ama kesinlikle unutmayın. Yayınlarda diamond dağıtıyoruz. Oyunundaki en güçlü petler dağıtıyoruz. Bu arada yayına gelen herkese veriyoruz bunları. O yüzden sizler de yayına gelebilirsiniz. Ve bizlerden diamond olsun pet olsun kazanabilirsiniz dostlar. Onun yanı sıra görmüş olduğunuz gibi kanalıma maddi anlamda destek olan, üye olan dostlara çok ama çok teşekkür ediyorum. Yayınlara gelip sağ olsun Cem Orhan dostumuz, Civutku dostumuz bizlere üyelik hediye ediyor. Kendisi de üye olan arkadaşlarımız var. Donate atan arkadaşlarımız var. Dediğim gibi yayınlarımız gerçekten çok matraksiyonel geçiyor dostlar. Sizleri de yayınlarıma bekliyorum ve üye olmaya davet ediyorum. Teşekkürler, iyi günler. Şimdi videomuza başlayabiliriz. Öncelikle abicim şunu çek gözümün önünden ya. Şu Titanic'i falan çekin abi, görmek istemiyorum. <laughs> Ben de istiyorum çünkü. Şurada görmüş olduğunuz gibi bir önceki videoda 8 milyon civarına almıştık Fluffy Cat'imizi. Ve burada şu anda neredeyse kendisi 12 milyona satılıyor. Yani aradaki fark hesaplamaya çalışayım. 1, 2, 3, 5. Sanırsam 5 milyon diamond'a yakın bir karımız var. Tabii ki 5 milyon diamond değil, çaktırma. Jaack'in matematiği çok üstün olduğu için. Her neyse, gerçekten inanılmaz bir şekilde karımızın olduğunu düşünüyorum. Bakalım bu videoda üstüne mi koyacağız yoksa gerileyeceğiz mi? Umarım üstüne koyarız. Koyamazsak gerçekten izleyiciler Jaack'e koyacak gibi. Yani like'ı bu arada yanlış anlaşılma olmasın.
Babam bak, beni delirtme babam bak. Oğlum.
Yani şu 3 pet karşılığında biz Painted Cat vermiştik. Painted Cat'in de hemen hızlı bir şekilde piyasasına bakmak istiyorum açıkçası. O şekilde karda mıyız zararda mıyız anlarız abisi. Burada da bir dostumuz Fluffy Cat'i 12 milyona satıyor. Gerçekten inanılmaz. Piyasası bayağı bir yükselmiş dediğim gibi. Hatta abi biz bundan alsak mı ya? Şu hoverboard'dan da almak istiyorum. 1.44'e koymuş. Buradaki arkadaş da 1M'e koymuş. Alsam mı abicim ya? Ben kafayı bozdum arkadaşlar. Bunu 1 milyon diamond'a alacağım açıkçası. Çok hoşuma gitti. Şu anda gereksiz <laughs> diamond harcadım. Ne alaka neden bilmiyorum ama şuna baksanıza, kim muz hoverboard'u, banana hoverboard'u kim olmasını istemez ki abisi. Gerçekten <laughs> inanılmaz bir şekilde hoverboard'umuz da var. Artık muzun üstünde kayıyoruz. Ona göre ayağınızı denk alın abisi.
Hasbinallah.
Her neyse dostum, amacımızdan saptık. Ben Painted Cat'i arıyorum şu anda ama bulamadım abicim. Neredeyse Painted Cat gel abicim, sese doğru gel. Buradaki dostumuz da 12 milyona satıyor. Yani biz zararda mıyız, karda mıyız yoksa yani al ver mi yaptık, ben anlamadım abi. Sizin bu konu hakkındaki düşünceleriniz neler, yoruma yazın abicim. Gerçekten inanılmaz. Şimdi hızlı bir şekilde buradaki dostlara trade atmaya başladım. Umarım güzel bir teklif gelir ve biz de paramızı güzel güzel tatlı tatlı katlarız. Bakalım dostumuzun trade teklifi ne olacak? Bu pet karşılığında kendisi 2M verdi. Yani 2M birazcık fazla bir de reddiledi. <laughs> Abi utanmaz mısın sen gerçekten?
İnanılmaz. Yani bu görmüş olduğunuz petin değil. 2M mi dostlar? Yani ben arkadaşa dedim ki bu çok fazla dedim. <laughs> Ben bunu kabul edemem dostum. Yani 1.5M falan yapması lazım ki gerçekten adaletli bir trade olsun. Nasıl diyor? 1.5M yazmaya çalışıyorum da yazamıyorum da abicim. Ya neden yazamıyorum oyuncum ya? Yani bunu yazmama izin ver. Tam 1.5 15 gibi oldu ama 1.5 yazmaya çalıştım. Yani umarım 1.5M verir çünkü hakkı bu bunun. Yani bu görmüş olduğunuz 3 petin hakkı budur diye düşünüyorum. Dostumuz diyor ki galiba senin 3 petin 2M gösteriyor diyor. 2M nasıl yani? Evet. Bu dostumuz gerçekten çok zeki çıktığı için kendisini cancel'ladım. Yani yine bir jackback, yine bir güzel bir başlangıç yaptığımızı düşünüyorum <laughs> açıkçası. Bayağı bir kar ettik şu anda. Abi gerçekten normali bizi bulmuyor diyeceğim. Biz de normaldeyiz zaten Jack'ciğim. O yüzden sıkıntı yok. <laughs> Trade'e devam. Şimdi bir dostumuzla daha trade isteğimizi attık. Umarım bu dostumuz 2M değil de 1.5M verir derken evet abicim. Yani ben abicim bir de zengin serverındayız ya. Zengin serverında olmamız gerekiyor. Fakir, ben anlamadım abicim. En fakiri biziz neredeyse buranın.
Abi ben anlamadım.
Gerçekten bu da çok güzel bir teklif, çok fazla bir teklif ve ben dostumuzun hakkını yememek için cancel'layacakken o beni cancel'ladı. Teşekkür ediyorum bu inceliğinden dolayı dostum. Şimdi bir dostumuz daha trade isteği attık. Bu dostumuz da gerçekten yüksek bir teklif yaparsa kafayı yiyeceğim artık. Yani ne olursunuz akıl sağlığı için birazcık for diyor. Ya nasıl yani? Offer yazdım dostumuza. Umarım güzel bir offer verir. Bu arada arkada da potion satılıyor. Potion almaya gerek var mıdır ya? Potion trade oluyor mu hiçbir fikrim yok açıkçası. Happy Rock koydu kendisi. Teşekkür ediyorum gerçekten. En azından bayağı bir yüksek bir teklif derken arkasına da evet <clears throat> gerçekten çok güzel. <laughs> Abicim inanılmaz ya. Bu dostumuz da çok güzel teklifler yaptığı için cancel'layacağım. Bir dostumuz bize trade isteği attı ve Gargoyle oldu 31M. İnanılmaz abi. Bunun karşı charmları falan da bayağı bir iyi açıkçası. Please offer dedi. Biraz düşünelim. Bunun hızlı bir şekilde piyasa değerine bakacağım value sitesinden. Normali 25M'miş abicim. Üzerine acaba ne koysam bu eder? Şöyle bir şey yapsak. Ama bunun piyasası var mıdır ki ya? Adam çünkü please offer diyor. Yani satılmıyor da olabilir. Ağır bir şekilde satılıyor olabilir. Bunların ikisini koydum açıkçası. Yani bayağı bir ölü teklif yaptım. Umarım kabul eder. Kabul ederse ağır bu arada win alırız. Ama kabul edeceğini düşünmüyorum. Çünkü gerçekten dediğim gibi kötü bir offer yaptım. Ki bilerek kötü bir offer yaptım. Çünkü bu görmüş olduğunuz petin piyasasını hiç bilmiyorum, satılmayabilir. Elimizde de patlamasını istemem böyle bir şeyin. Dedi ki biraz gems ekler misin veya dedi bir huge pet eklersen anlaşabiliriz gibi duruyor. Charmlı ve imzalı dedi. Hem dedim bilemiyorum dedim. Acaba ne eklesem abi ya? Happy Rock eklesem bu sefer de çok mu geçer acaba? Çünkü dediğim gibi value sitesinde 25M olarak gösteriyor. Burada 31 gösterdiğine bakmayın. 25'ten fazlasına gitmez diye düşünüyorum. Yani bir tane daha Happy Rock koysak acaba kaç yapar? Veya 5M koyalım abi. 5M koyacağım. Eğer alırsak çok tatlış bir şekilde <laughs> almış oluruz. Yani bu 12M desek, buna da 12M falan desek, 13M desek zaten 25 yapar bu arada. 5M biz abi yok 25 yapmaz ya. Yapar yapar. Hani yapar açıkçası.
Şimdi de diyor ki Happy Rock'ı koyar mısın? Gems istemiyorum diyor. Abicim o zaman da biz scamleniyormuşuz gibi oluyor ya. Abi inanılmaz ya. Adam 3 pet istiyor da dostum bunları koyarsak yani tam şu anda bu arada 25M falan yapıyor. Value'sini gösteriyor. Offer'ım bu dedim. Adam ready'ledi. Abi tam 25'e gidiyor gibi ya. Bilemedim <laughs> şimdi, versek ayrı dert, vermesek ayrı dert. Yani kazıklanabiliriz. Çok riskli ya gerçekten. Çünkü baktığımda value sitelerinden ikisinin toplamı zaten 21 falan yapıyor. 5M de 26'ya gelmiş oluyor. Adam bir de diyor, adam soru işareti de attı. Bilmiyorum abi. V'ledik mi L'ledik mi? Bence şu an L'leriz ya. Hayır ya, ben bunu cancel'layacağım abi gerçekten. Sizce akıllılık mı ettim yoksa akılsızlık mı ettim? Bunu yorumlar kısmında belirtin. Çünkü value sitesinde baktığımda görmüş olduğunuz iki petin değeri dostlar toplamda 21 milyon falan yapıyor. Üzerine 5M de biz ekledik. Toplamda 26M yapıyor. Value sitesinden de baktığımda o petin değeri 25M olarak gösteriyor. Yani o yüzden bir tık adama hatta bir M fazlasını vermiş oluyorduk. O yüzden de bence V'lediğimizi düşünüyorum. Sizler neler düşünüyorsunuz yorumlarda belirtin. Bence ağır V'ledik petimizi vermeyerek. Eğer verseydik çünkü hem elimizdekilerden olacaktık hem de o petin piyasası satılıyor mu satılmıyor mu bilmiyorum. İlk defa gördüm. Yani biraz riskliydi. Gerçekten güzel kurtulduğumuzu düşünüyorum. Hatta görmüş olduğunuz gibi Fluffy 12M'den falan satıyorlar. Biz 11.5'a koysak falan direkt satılır diye düşünüyorum. Hatta koyalım, 11.8'e koyacağım açıkçası buraya. Bunu 11.8'e koydum dostlar. Ben Fluffy'nin satılacağını düşünüyorum. Eğer satılmasa da dediğim gibi zaten trade yapmaya çalışıyoruz. Bir yandan da trade yapalım. Ama kesinlikle satılacaktır 11M'e bence. Evet, şimdi bir dostumuz daha trade ise attık. Adam şöyle görmüş olduğunuz gibi güzel bir pet ekledi açıkçası. Elf Dog ekledi. Ama bizim petimiz daha da değerli gibi duruyor. Yani daha değerli gibi duruyor değil. Zaten bizim petimiz daha değerli açıkçası. Value sitesinden baktığımda bizimki daha değerli gösteriyor. Biraz daha ekle dedim dostumuza. Umarım ekler ve güzel bir trade yaparız. Dediğim gibi Fluffy Cat'i elimden çıkartmak istiyorum artık. Fakat Secret Key ekledi. <laughs> Dostum gerçekten bunu mu ekliyorsun ya? Hacım niye böyle offerlar geliyor bana? Güzel bir offer gelse abi ben bunları ne yapayım ama gözünü seveyim ya. Abi adam bir de cancel'ladı. Gems mems ekleseydim be abi be abla be teyze. Teyze der <laughs> neyse. Gerçekten çok kötü teklifler gelmeye devam ediyor. Ama yılmak yok. Arayışa devam. Elbette ki güzel teklif yapan bir dostumuz illaki olacaktır. Ben de o güzel teklifin peşindeyim. Kovalayacağım. Peşini bırakmayacağım abi. Yakalayacağım onu, parçalayacağım. Dediğim gibi dostum o Titanic'lerden bir tanesini ben de istiyorum. O Titanic'i alacağım. Ben de bineceğim abi. Ben de kullanacağım. Benim de olacak yani.
Hiç telaş yapma, sakin ol.
Derken adam Festive Cat ekledi. Bizim petimiz çok daha değerli diye düşünüyorum. Çünkü 41K 42K eksisi var. Bizimkinin ise 18.4K abicim. Çocuğu gibi kalıyor. Adam da uyanık olduğu için hemen rediliyor. Tabii ki de biraz daha ekle yazdık bakalım. Hatta value sitesinden bu petin piyasasına da bakayım hemen. Derken adam cancel'ladı, bakmama da gerek kalmadı. Zaten value sitesinden baktığımda ise 10 milyon olarak gösteriyor. Bizim petin aşağı yukarı değeri 10,5 milyon falan. Yani her türlü biz kârdayız yine. Şimdi dostlar server'ı değiştirdim. Zenginlerin mekanına alanına geldim. Görmüş olduğunuz gibi elemanlar burada Titanic'ten tutun da işte bilmem neler neler satıyorlar abicim. Gerçekten inanılmaz bir dünyadayız şu an. Bakalım, umarım burada da bir şeyler satabiliriz. Huge petimizi satabiliriz. Fluffy Cat'imizi dediğim gibi artık gerçekten satmak istiyorum. 11.8'e koyacağım. Umarım burada da güzel bir şekilde satılır. Satılmazsa da satarız diye umuyorum <laughs> açıkçası. Yani satılsın artık abicim bir zahmet. Dostlar herkese trade falan atıyorum da iptal ediyorlar. Adamlar bizi fakir gördü. Ben bu trade server'dan çıkıyorum abicim. Daha da fakir olan bir trade server'ına gireceğim. Bunlar çok zengin. Kabul etmiyorlar o yüzden.
Evet dostlar, yerimize yani daha fakir bir trade alanına gelmiş bulunmaktayız. Görmüş olduğunuz gibi eleman 12.5 M falan satıyor. Yani ben 11.8'i okutmaya çalışıyorum. Dediğim gibi bayağı bir uyguna satıyoruz açıkçası biz. Ama kimse de almıyor sağ olsunlar. Gerçekten <laughs> inanılmaz. Ama pes etmek yok. Ben satmaya devam edeceğim. Şimdi dostumuza trade hissi attım. Adam happy rock'ını koydu direkt olarak. Ya biraz daha eklemelisin dostum. Biraz daha eklersen anlaşabileceğimizi düşünüyorum seninle. More dedim. Biraz daha eklemen gerekiyor dostum. Gerçekten biraz daha eklersen eğer seninle bir görüşelim, bir konuşalım, anlaşalım artık. Bu işi halledelim. Ama bu arkadaşta farklı bir huge pet daha olduğunu düşünmüyorum açıkçası. Olsaydı eklerdi derken gerçekten çok güzel şeyler ekledi. Abicim zengin alanına gideriz. Herkes kendisinden. Fakir alanına geliriz. Burada da bizi scamlemeye çalışırlar. Ben daha ben anlamadım <laughs> gerçekten nasıl trade yapacağımızı. Kafayı yiyeceğim. Yani insanlara bu şekilde trade atarak para kasmak biraz zor. O yüzden abicim en iyisi botuna koyacaksın. Bekleyeceksin orada AFK bir şekilde. Satılırsa satılır, satılmazsa satılmaz. Ama işin eğlencesi de burada açıkçası. İnsanlarla etkileşime girmek, buradan V'lemek falan çok zevkli bir şey. Hadi abicim artık lütfen biriniz güzel bir offer yapsın. Ve şu petten ben de kurtulayım, siz de kurtulun artık. Bakalım bu arkadaş zengin bir abimize benziyor. Umarım güzel bir offer yapar bize. Umarım güzel bir teklif yapar. Ve biz de bu arkadaşımıza veririz. Şimdi dostumuz bu huge pet karşılığında huge petlerini ekliyor. Dostum hava mı atıyorsun yoksa farklı bir şey mi yapıyorsun? Ben <laughs> gerçekten anlamıyorum. Sanırım bize petlerini gösteriyor. Yani hangisi olabilir bunun karşılığında? Mozaik Gori olabilir ama aşağı yukarı zaten aynı fiyat sanırsam. Ve adam dedi ki sadece bunların üzerinde 220k gemsim var. Mozaik Corgi de pahalı değildir bu arada. Vallahi sattık abicim, bir dakika sattık zaten 11.8'e sattık sanırsam. <laughs> Evet abicim, Fluffy Cat'imizi 8'e aldığımız Fluffy Cat'imizi görmüş olduğunuz gibi güzel bir şekilde 12.5 M'e satılan Fluffy Cat'i 11.8'e sattık ve tamı tamına 5 milyon neredeyse falan o civarda bir şekilde kar ettik abicim. Yani yine VL'diğimizi düşünüyorum. Piyasanın altında verdik biliyorum ama 12'ye de koysak bence satılabilirdi. 200k'da bizden olsun diyoruz <laughs> abicim. Güzel bir şekilde Fluffy Cat'imizi sattık. Bunun yerine uygun fiyatla daha da güzel bir şey almayı düşünüyorum. Umarım bulabilir ve alabilirim. Yani millete offer yapıyoruz falan, zor bir şekilde zor bela satmaya çalışıyorduk. Güzel bir şekilde bir dostumuz geldi, butumuzdan aldı. Yani dediğim gibi dostlar, piyasanın bir tık aşağısına koyup butunuzda AFK kaldığın zaman <laughs> görmüş olduğunuz gibi satılıyor abicim güzel bir şekilde. Her neyse dostlar, bu videoda da gerçekten güzel bir icraat yaptığımızı düşünüyorum. Sizce 11.8'e mi satarak VL'dik mi LL'dik mi, bunu da yorumlar kısmında belirtebilirsiniz. Bir sonraki efsane bombastik inanılmaz katlama videomuzda görüşmek üzere diyorum. Kanalıma abone olup like atıp yorum yapıp bildirimleri de açtıysanız abicim kendinize iyi bakın diyorum. Bir sonraki efsane bombastik inanılmaz videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın.
Back to the past and Jack, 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 Jack. Jack, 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 Jack.